Biraz daha hızlandırılmış, belki işte yine enflasyonun altında veya mevduat getirisinin altında ama Nisan-Mayıs'ta gördüğümüz gibi yatay değil, yüzde ikilik, üçlük aylık hızlarla giden bir kur görebiliriz. Bu sonuç yüz milyar harcamalar, iki yüz milyar oradan, yani bu dezenflasyona çok yardımcı olacak bir mali sıkılaşma değil şu aşamada, yani eğer böyle kalacaksa.
Haluk Bey merhaba, hoş geldiniz. Nasılsınız?
Hoş bulduk, sağ olun. Siz nasılsınız?
Ben de iyiyim, çok teşekkür ederim. Biz bu bölümde ne konuşacağız? Biraz döviz piyasasını konuşacağız. Değişiklik var mı? Girişler devam ediyor mu? Döviz piyasasına ne değiştiğini, değişmediğini. İkinci başlığımız ekonomi birinci çeyrekte çok hızlı büyüdü. beş nokta yedi. Yavaşlayıcı bekliyoruz ama birçok ekonomist de ekonominin yeterince yavaşlamadığını, bunun da enflasyonla mücadele kötü etkilediğini soruyor. Neden ekonomi yavaşlamıyor, yeterince yavaşlamıyor diye size soracağım. Son olarak da enflasyon açıklandı. Zirveyi gördük. Beklenildiği gibi. Bundan sonra ne olacak? Mayıs enflasyon verisi bize ne söylüyor gelecekle ilgili? Onları soracağım. İstiyorsanız döviz piyasasına başlayalım.
Tabii.
Şimdi döviz piyasasında zaten kısaca özetledik. Çok yüksek miktarda yabancı girişi vardı. Yerlerde de bir nebze dolarizasyonda azalma vardı. Döviz de çok sakin seyrediyordu. Merkez Bankası topluyor zaten dövizi, fazla dövizi.
Aynen.
Değişiklik var mı? Yabancı girişe yavaşlamaya başladı veya başlayacak diyenler var. Siz ne görüyorsunuz?
Veriler bu hafta kesin veriler Perşembe günü gelecek ama e, bakıldığında geçen haftada, yani otuz bir Mayıs haftasında da Merkez Bankası'nın altı buçuk milyar dolar falan aldığı gözüküyor. Yani ve seçim sonrası alınan tutarda yanlış hatırlamıyorsam altmış altı milyar dolara falan ulaştı. Yani kesintisiz ve güçlü bir şekilde devam etti. Ama şimdi bu haftayı konuştuğumuzda tabii bu haftaki durumu bilmiyoruz. Biraz zaman alacak görmemiz. Ancak bu haftaya özgü biraz eğer bir çıkış gözleyeceksek bu biraz küresel gelişmelerden kaynaklanıyor olabilir. Yani çünkü genel olarak son günlerde işte bazı ülkelerdeki özellikle gelişmekte olan piyasaların ülkelerinde Hindistan olsun, Güney Afrika olsun seçimlerle ilgili beklenmedik sonuçlar var. Biraz oradan kaynaklı bir küresel olarak bir oralardan çıkış hareketi var. Bu bize yansıyor olabilir. Yalnız şunu tekrar anlatmak lazım. Türkiye'de hani niye bu tip şeyler daha önce de oluyordu veya işte A B D'de bir şey oluyordu. A B D doları değer kazanıyordu ama bize pek bir tepki olmuyordu. Çünkü bizim sistemimiz malum, hep anlatıyoruz. Merkez Bankası kontrolünde bir piyasa var. Niye daha önceki dönemlerde olmayan hareket gelip de salı günü belirgin bir şekilde oluyor diye baktığımızda istese çünkü bu Merkez Bankası sönümler. Yani eğer satışa geçer nasıl alıyorsa önceki dönemlerde bu sefer de daha fazla arz eder. Zaten acayip biriktirdi. Sattığını çok üzerinde biriktirdi.
Satar ve kontrol eder. Etmediğine göre biraz yavaş yavaş da herhalde kurun biraz artmasından memnun da olabilir. Çünkü çok yatay gittiğinde de belli sıkıntılar oluşuyor. Hem reel olarak T L çok değerleniyor. Kurlar yatay gittikçe onunla ilgili pozisyon alma iştahı daha fazla artıyor. Sermaye girişlerini yükseltiyor. Finansal koşulları gevşetiyor. Bunun için biraz hareketlenme istemiş olabilir. Şöyle faizler ekseninde düşündüğümde geçen yayında da konuşmuştuk. Sermaye akımlarını yönetmek bundan sonra önemli. Niye önemli? Çünkü biz tek faizle bunu yapmaya çalışıyoruz. Ekonomiyi soğutması gereken faizle, soğutmak için yeterli olan faizle sermaye akımlarını cezbetmek ve ters dolarizasyonu sağlayacak faiz zaman zaman ayrışma gösteriyor. Son dönemden anlıyoruz ki elli ve işte üzerindeki, yani politika faizinin elli olduğu ve işte mevduat faizlerini belli bir yere getirdiği, tahvil faizlerini belli bir yere getirdiği ortamda yeteri kadar sermaye girişi gör, görüyoruz. Dolayısıyla orada çalışıyor program. Ama ekonomiyi soğutmada görüyor muyuz? Zaten onu birazdan konuşacağız büyüme verileri ekseninde. Eğer sermaye girişleri hep böyle devam ederse sizi faiz indirmeye zorlayacak bir sıkıntı. Halbuki belki de birazdan enflasyonu da konuşacağız. Enflasyon görünümü halbuki çok parlak değil mesela Mayıs sonuçları. O sizi belki bir miktar daha sıkılaşmaya, faiz artışına yöneltecek bir görünüm varken böyle çok ters etkiler şu anda bir araya gelmiş durumda. Enteresan bir dönemden geçiyoruz. Ben burada kalmasını beklemiyorum. Nominal kurda düşüş öngörmüyorum. Bir türlü biraz yatay gitse de bu şekilde devam etmeyecektir. Yavaş yavaş yönünü yukarı dönecektir. Ha, bunun hızı tartışılır. Bunun hızının ne olacağını öngöremem ama merkezin kontrolü devam edeceğini varsayarsak çok ciddi sıçramalar olması için böyle günlük ufak şeyler olur. Yani bir yüzde birlik hareketler olabilir ona izin verdiği ölçüde ama belirgin bir şey olmayacaktır. Yani ipin ucu kaçmayacaktır. Zaten rezervler de çok güçlü. Yani buradan böyle bir pozisyon olması yanlış olur. Ama şöyle bir şey düşünülebilir. Biraz daha hızlandırılmış, belki işte yine enflasyonun altında veya mevduat getirisinin altında ama Nisan-Mayıs'ta gördüğümüz gibi yatay değil, ne bileyim işte yüzde ikilik, üçlük aylık hızlarla giden bir kur görebiliriz. Bu da bizi yıl sonu yine hala otuz sekizin üzerine çıkarmaz. Yani altında tutar. Çok da enflasyonla ilgili şeyi veya genel piyasa beklentilerini çok da bozmaz diye düşünüyorum. Bir, bir miktarda bu yoğun sermaye giriş sürecinde faiz indirim baskısını azaltan bir şey olur burada kura izin vermek, o dengelenme açısından. Yani genel bakışım böyle. Ya bir günlük işte bir sıçrama oldu, bundan sonra olmaz değil ama olsa da böyle belirgin bir şey, böyle günlere yoğun yoğun yani arda arda olan bir şey olarak beklememek lazım ama eğilim olarak yukarı dönmesini beklemek lazım. Hesapları ona göre yapmak lazım.
Peki rezerv demişken aklıma şu geldi. Şimdi biz Mayıs seçimlerinden önce işte yüz yirmi sekiz milyar dolar tartışması çok olmuştu. Merkez Bankası rezervlerinin bir, bir buçuk seneden önce toparlanamayacağı söyleniyordu. Esasında şimdi bir sene geçti ama seçime kadar toparlanmadı. Biz yani yerel seçimlere geldiğimizde zaten daha kötüye bir gitti.
Yok, daha kötüye gitti. Hatta en kötü noktalara gitti.
Yani ama ondan sonra bir buçuk iki ayda toparlandı.
Evet. Evet.
Birçok yani hepsi daha gelmese de yani çok pozitife geçti. Çok ciddi bir döviz bir rezerv birikimi var.
Evet.
Bu kadar hızlı olmasını bekliyor muydunuz?
Hem ekonomi yönetiminin hem Merkez Bankası'nın hem de benim beklentilerim üzerinde bir giriş oldu. Onu kabul etmek lazım. Ama Burada ana katalist şey oldu herhalde, seçimlerin geçmiş olması ve ondan sonra verilen mesajlar. Yani mesajlar hem seçim sonuçları tamam çok e, mevcut iktidarın çok lehine olmasa da ondan sonra verilen mesajlar politikaların bu şekilde yürütüleceği, rasyonel politikanın devam edeceği şeklindeydi. Çok da siyasi risk kısa vadede görünmediğinden, şu aşamada en azından görünmediğinden, seviyelerde daha cazip hale geldiğinden son faiz arttırımı sonrasında böyle bir hareketi gördük. Evet, beklediğimizden fazla oldu. Merkez Bankası da bunu ben sizin olan yayınlarda anlatmıştım. Hani kaynakları ne diye baktığımızda bunu şöyle dağıtmış. Üçte biri yabancı yatırımcı demiş. Üçte biri bireylerin e, döviz bozması, üçte biri de şirketlerin döviz bozması demiş. Yani çok da evet. mantıklı. Ama hakikaten rakam çok büyük. İşte söylüyorum altmış altı milyar dolar almış durumda. Halbuki yirmi altı falan satmıştı. Bu hızla devam eder mi? Sanmıyorum ama halen koskoca bir D T H şeyi var. Potansiyel olarak baktığımızda onda da anlatmıştım. Bütün mevduat içindeki yabancı para payının, yani dolarizasyon oranının en iyi dönemlerinde yüzde yirmi yediye kadar indiğini iki bin on birli yıllarda biliyoruz. Şu anda ise çok daha onun üzerinde. Dolayısıyla öyle baktığınızda bayağı bir potansiyel var. Ama bu tabii bir günde olacak veya zamana yayılacaktır.
Evet.
Bir de K K M gibi halen bayağı erimiş olsa da altmış yetmiş arası bir K K M büyüklüğü olup bunun dövize gideceğini varsaymak da tamamının doğru değil derseniz, onu da T L bir kısmını, o zaman bayağı bir potansiyel şey var.
Artık zor.
O yüzden bu süreç şu anda çok terse dönecek gibi değil. Ama bunun hızı yavaşlayabilir. Aralarda yavaşlama görebiliriz.
Teşekkür ederiz. Çok sağ olun. Şimdi ikinci konuya geçelim istiyorsanız. Yeni vergi reform paketi de gündemde tartışıyor. Daha içeriği net değil.
Evet.
Çok şey söyleniyor.
Evet. Evet.
Açıklanınca onu da daha detay tartışacağız sizle. Soracağım size. Ekonomide birinci çeyrekte güçlü bir büyüme gördük. İkinci ve üçüncü çeyrekte yavaş yavaş bunun azalması bekleniyor. Ama bir resesyon ihtimali çok yok ortada şu anda gözüken.
Evet.
E işte vergi düzenlemesi de yapılacak. İşte bazı tasarruf tedbirleri açıklanıyor. Faiz de biliyoruz, para politikası.
Evet.
Bunların hepsini bir değerlendirdiğinizde ekonomide büyüme performansı nasıl seyredeceğini görüyorsunuz? Hem ikinci hem üçüncü çeyrekte.
Evet.
Hatta yıl sonuna kadar.
Evet. İlk çeyrek rakamları beş nokta yedinin üzerinde de gelebildi. Ben altı civarı olabilir diye düşünüyordum. Evet, ama yine bayağı güçlü. Hatta çeyrekten çeyreğe baktığımızda yüzde iki nokta dört gibi bir hız var. Aslında biz çok çeyreklik hıza bakarız. Çünkü ileri dönük o bir şey söyler. iki nokta dört demek yıllık sekiz dokuz hızda büyümüş gibi bir şey olur. Daha da fazla. O yüzden e, belirgin de resesyon evet beklemiyoruz ama şu anlamda beklemiyoruz. E, Bu kadar güçlü bir çeyreklik artış olunca bir sonraki çeyrekte çeyrekten çeyreğe değişim negatif olabilir. Aslında esas resesyon odur. Ama bir, bir çeyrek yetmez, iki çeyrek olursa hani resesyon deriz teknik olarak. Ama şunu söyleyeyim, yıllık olarak eksi görmeyiz. Yani ikinci çeyrekte de göreceğimizi zannetmiyorum. Daha düşük görürüz. beş nokta yediden daha düşük görürüz. Ama negatif olma ihtimali var. Çünkü ilk çeyrek çok güçlü oldu iki nokta dört. Bu çok acayip bir yavaşlama beklediğim anlamına gelmiyor. İkinci çeyreğin ortasındayız zaten. Pardon, hatta son ayına girdik.
Son.
Başındayız diyelim. Henüz çok belirgin bir şey görmüyorum. Gerek kredi kartlarına baktığımızda en son olarak Mayıs ayı dış ticaret verilerini gördük. Evet, ithalatta falan bir yavaşlama var ama Daha çok aramalı ve yatırım malından kaynaklanmış. Tüketim malında hala yüzde yirmiler civarında bir artış görüyoruz ki oto satışları, oto ithalatı düşmesine rağmen dün de Mayıs ayı oto satışları açıklandı ki orada da yıllık bazda yine gerileme görülüyordu. Yani buna rağmen yükseliyorsa tüketim malı demek ki diğer unsurlarda hala güçlü diyebiliriz. O yüzden çok bariz bir şey yavaşladığına dair ya da şöyle diyeyim, merkezin çizdiği senaryoya işte çıktı açığını çok aşağı negatife götürecek bir şeye işaret etmiyor. Hatta Merkez Bankası meclisteki sunumunda da çıktı açığının ilk çeyrekte biraz yukarı gittiğini, yani pozitif yönde hızlandığını söyledi ki ana senaryoları böyle değildi. yüz milyar T L'lik bir plan gördük. Onu çok beğenmedik, yani yeterli bir şey görmedik. Şimdi ikinci bir, bu sefer gelir tarafından bir vergi düzenlemeleri yoluyla istisnaların, teşviklerin gözden geçirilmesiyle bir şey bekleniyor. Bu paketle ilgili haber de hani rakam ne derseniz iki yüz, iki yüz deniyor. iki yüz milyarlık bir bir şey bekleniyor. Yani bu da çok yüksek bir şey değil. Sonuç yüz milyar harcamalar, iki yüz milyar oradan, yani bu dezenflasyona çok yardımcı olacak bir mali sıkılaşma değil şu aşamada. Yani eğer böyle kalacaksa onu da söyleyelim.
Bakalım detayı görünce tabii daha e, belki genişler, belki hafif <laughs> o da belli olmaz.
Evet, tabii. Tabii.
Peki e, buradan işte tam da siz esasında geçtiğiniz enflasyon. Şimdi Mayıs ayı enflasyon açıklandı. Aylık üç nokta otuz yedi, yıllıksa yetmiş beş nokta kırk beş oldu. Artık yıllık bazda zirve, zirveyi gördük.
Evet.
Mayıs enflasyon çok konuşuldu. Ben bundan sonrası için size sormak istiyorum.
Evet.
Şimdi baz etkisine etki oldu. Yaz aylarına geldik.
Evet.
Geçen yaz aylarında çok ciddi enflasyon var Türkiye'de.
Evet.
Kur şokundan dolayı. Eylül ayına geldiğimizde, yani üç Ekim'e geldiğimizde, Eylül ayına enflasyon öğrendiğimizde bir şey anlayacak mıyız artık gidişatı?
Tabii gidişata bakınca Haziran'da belirgin ama Temmuz Ağustos çok belirgin bir baz etkisi var. Dolayısıyla yıllık enflasyonun hızla ellinin altına doğru geldiğini görüyoruz. Ama bu bizi çok heyecanlandırmayacak. Sadece bu yani heyecanlandırmaz evet. Manşet olarak. Biz eğilimlere bakacağız. Yani hep onu söylüyorum. Merkez Bankası'nda aslında öyle yönlendirme yapıyor. Öyle baktığımızda son Mayıs verileri o yüzden önemliydi. Mayıs'ta tabii ki doğalgaz etkisiyle enflasyonda bir bozulma bekliyorduk. Öyle de olmuş aylık şey ama onu düzelttiğinizde sıfır virgül altı gibi bir etkisi var. sıfır virgül altı etkiyi düştüğünüzde üç gibi bir enflasyon çıkıyor. Mevsimsellikten arındırılmış rakam olarak. üç, geçen aya göre bir iyileşmeye işaret etmiyor. Birincisi onu söyleyeyim. Nisan'a göre yani kastettiğim. Halbuki artık yavaş yavaş biraz iyileşme görüyor olmamız lazım. Kurlar biliyorsunuz yatay seyretti. Hiçbir ciddi bir vergi artışı falan da olmadı yani ilave. Dolayısıyla yavaş yavaş şey görüyor olmamız lazım. Onun dışında Merkez Bankası'nın izlediği ana eğilim göstergeleri, yani çekirdek enflasyon dediğimiz enerji, gıda, enerji dışı şeyler, unsurlarda da bakıldığında iyileşme eğilimi kesintiye uğradı. Bir önceki aya göre hafif yükseldi hatta. Üçün yine o da üçün biraz üzerinde. Esas problem bir de hizmet fiyatları var ki orada bir iyileşme gördük ama o da iyileşme orada sınırlı kaldı. dört, dört civarına geriledi.
Zaten dört buçuklardaydı. Bir iyileşme oldu ama yeterli mi? dört demek yine enflasyon ellilerde gittiği, üzerinde gittiği bir seyir demek. Dolayısıyla yeterli değil. Böyle bakıldığında Mayıs enflasyonu evet çok güzel işte en kötü geride kaldı falan dendi ama hani çok e, Merkez Bankası'nı heyecanlandırdığını zannetmiyorum. Ben çok plana uygun gidiyor mu veya kendi tahminlerinin üzerine çıktı mı çıkmadı. Ama orta noktasının üzerinde gerçekleşti. Üst sınırı da vurmadı. Aralarda bir yerde kaldı. Biraz sarsıcı oldu. Şöyle bir belirsizlik var. Şu anda o taraf çok belirsiz. Yani küresel ithal enflasyonla ilgili bir sıkıntı var mı? Emtia fiyatları evet enerji dışı biraz yükseliyor ama enerji aşağı geliyor. Toplamda çok ciddi baskı var mı? Yok. Orada bir sıkıntı yok. Kurlar e, tamam e, bu hafta yüzde bir artış oldu ama hala yani yılbaşından bu yana düşük.
Evet, çok oldukça sakin.
Dolayısıyla o da lehimize. Bunlar cepte. E, aleyhimize ne var? Aleyhimize olan hala iç talep görece canlı. E, üreticiler maliyetleri yansıtabiliyor. Bu aleyhimize. Başka hizmet enflasyonunda katılık var. E, o çok iç talep çok zayıflamadıkça devam eder. Bunlar da sıkıntılar. Nedir belirsizlik esas? Şunu bilmiyoruz. Yıl ortasına geldiğimizde Temmuz'da da biliyorsunuz her yıl bazı kamunun yönettiği fiyatlarla ilgili otomatik şeyler oluyor.
Evet.
Bunu otomatik mesela nasıl devreye girecek şunu bilmiyoruz. Otomatik biraz girerse üfe, üfe'ye dayalı işte akaryakıt, Ö T V falan gibi şeyler olursa enflasyonist baskı yapabilir. Bununla ilgili ne karar alacağını henüz bilmiyoruz. İki, enerji sübvansiyonları ki ciddi işte hep söylüyoruz doğalgaz ve elektrikte tüketiciye uygulanan sübvansiyonlar var. Bunun kalkmasını bekliyoruz ama ne hızla yapılacağını bilmiyoruz. Bunu da belirsiz. Ücretlerle ilgili e, belirsiz diyemeyeceğim. Çok o yönde mesaj geliyor. Bir ayarlama olmayacağı net gibi. Kızılcahamam kampında da e, AK Parti'nin düzenli.
Evet.
Oradan da öyle sinyaller geldi.
Çok zor.
E, bunu zaten beklemiyorduk. Oradan bir şok olmayacak ama bunlar belirsiz. Bunları görmeden de eğilim hemen Haziran'dan itibaren iyileşir veya Temmuz'da falan iyileşir diyemeyiz. Dolayısıyla bunu izleyeceğiz. Bence artık yani üçün altına doğru böyle iki buçuklar, ikilere doğru geliyor olmamız lazım ki Merkez Bankası daha olumlu konuşsun enflasyon açısından. Çünkü zaman geçtikçe artık üçüncü çeyreğe geldikçe bu sefer gelecek yıla bakmaya başlayacağız. Orada bize bir buçuklu rakamlar lazım.
Evet.
Bunları görmüyorsak zaten o zaman faiz indirimleri falan piyasanın gözünde böyle de yönlendirdiği için Merkez Bankası biraz daha uzaklaşır. Bu yıl hani bir indirim beklentisi vardı ama onun ötelendiğini görebiliriz. Öyle şeyler olabilir. Ha, faiz artışı noktasına gider miyiz? Çok şu anda hala öyle gözükmüyor. Hele ki sermaye girişleri devam ederken de bunu yapmak çok kolay değil. O yüzden enflasyon bize şu, şu anda söylediği bilgiler bu kadar.
Belki göreceğiz yani enflasyon.
Be- bekle gördeyiz.
Biraz bekleyeceğiz. Çok teşekkür ederiz Haluk Bey. Çok sağ olun.
Rica ederim.
Ee, bu hafta da güzel dolu dolu bir yayın oldu. Haftaya kadar kendinize çok iyi bakın.
Görüşmek üzere.
Görüşmek üzere.